Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir traktör videosu ile karşınızdayım. Bu sefer bahsedeceğim traktör Massey Ferguson 135. Kimimiz için dede yadigarı, kimimiz için tarlamızın vazgeçilmez traktörlerinden bir tanesi. Arkadaşlar ülkemizde bu traktör çok ama çok sayıda satılan, tutulan ve kullanılan traktörlerden bir tanesinden bahsedeceğim bu videoda. Görmüş olduğunuz bu traktör Bursa'da satılıyor. Bursa Türker Traktör'de satılan bu traktörü hem inceleyeceğiz hem de fiyat hakkında, şu anda satılık olan bu traktör hakkında net bilgiler paylaşacağım. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmanızı sizden rica ediyorum. Ve kısa hatırlatmamı hemen yaptıktan sonra traktörden bahsediyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör 1967 model bir traktörden bahsediyorum. Zaten bilinen bir traktör, 45 beygirlik bir motor gücüne sahip. İşte traktörün ön lastik %90 seviyesinde, arka lastik %70 seviyesinde, 3 silindirli, tam tamına bir atom karınca diye tabir edilen traktörlerden bir tanesi. Neden böyle söyleniyor? Çünkü hani nasıl derler, küçük tarlalar onun işi, öyle diyelim. Gerçekten de seveni, kullananı çok bu traktörün. 67 model bir traktörden bahsettiğimizi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktörde belirttiğim gibi 45 beygirlik bir motor gücüne sahip, 6 ileri 2 geri vites var. Peki bu traktörün en önemli özelliği nedir? Neden bu traktörü size paylaşma gereği hissettim? Bir kere piyasada satılan en uygun traktörlerden bir tanesi. Bu bir. İkincisi dediğim gibi küçük işleri kullanabileceğiniz 67 model bir traktörden bahsediyorum. Bilinen bir traktörden bahsedeceğim ve her şeyden de önemlisi bu traktörü 2 ay önce komple A'dan Z'ye rektifiye olmuş, traktörün muayenesi mevcut ve satışa hazır bir traktörden bahsediyorum arkadaşlar. Bu videomun hazırlamamın en önemli sebeplerinden, yani A'dan Z'ye rektifiye görmüş bir Massey Ferguson işimi görür diyorsanız size bu traktörden bahsediyorum. Peki traktörü zaten biliyorlar. Çok detaylı anlatmama gerek yoktur herhalde. Çünkü bu piyasada, bu sektörde olup da bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Peki gelelim traktörün fiyatı ne kadar? Çoğumuzu ilgilendiren konu. Bir 67 model bir Massey Ferguson benim işimi görür diyorsanız arkadaşlar ödemeniz gereken fiyat 205.000 TL. Evet arkadaşlar, Massey Ferguson 135 1967 model traktör satış fiyatı 205.000 TL. Videomuzun sonuna gelirken traktör hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, traktörün fiyatı hakkındaki yorumlarınızı, varsa tecrübelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Çünkü yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Yine videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi sizden bir kez daha rica ediyorum. Ve bir sonraki traktör videosunda görüşünceye kadar hoşça kalın.